Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Business Manager nasıl kurulur ondan bahsedeceğim. Google'a Business Manager hesabı oluşturmaya geliyoruz. Meta Business işletme hesabı oluşturulmasına geliyoruz. Buradaki linki ben videonun altına koyacağım. Şuradan tıkladığımızda adrese gidin ve burada geldiğimizde hesap diyoruz. Buradan ismimizi yazıyoruz. Herhangi bir hesap olabilir. Mesela Sefa Oztekin Danışmanlık. Burada dikkat etmeniz gereken ilk harfin büyük olması. Sefa Oztekin zaten burada Sefa. Buraya da Gmail'imizi yazdıktan sonra gönder diyoruz. Sefa Oztekin danışmanlık oluşturuldu. E-posta adresinizi onaylayın diyor ve buraya bitti diyoruz. Daha sonra Business Manager'ımız kurulmuş oluyor. Business Manager oluşturduktan sonra gelin bir de sizlerle Business Manager'ın bir ana hatlarıyla mantığını işleyelim. Burada Business Manager'ın başlangıç, yani işletme alanı, ondan sonra reklam yöneticisi bulunuyor ve altlarında reklam yöneticilerinin kampanyalar, kampanya 1, kampanya 2, kampanya 3, kampanyaların altında ise reklam setleri var. Reklam setlerini oluşturuyoruz ve reklam setlerinin altında ise reklamları oluşturuyoruz. Business Manager'da reklam verirken sistem bu şekilde ilerliyor. Bunu size belirtmek istedim. İlerleyen zamanlarda bunlar zaten daha detaylı bir şekilde anlatacağız. Bunlardan bahsetmek istedim. Gelin isterseniz Business Manager'da nasıl reklam vereceğiz? Reklam verirken nereye ihtiyacımız var? Onlara bir bakalım. Burada Business Manager reklamlar vermek için yapmamız gerekenler, bize lazım olanlar: 1 Facebook sayfası, 2 Instagram sayfası, 3 reklam hesabı, 4 ödeme bilgisi, yani bir kredi kartı veya banka kartı, 5 kişiler. Bunlar olmadan kesinlikle ve kesinlikle reklamlara çıkamayız. Bunları ilerleyen zamanda kuracağız. Bunları kurmadığımız sürece biz reklamlara çıkamıyoruz. Sağlıklı reklam vermemiz için bunları Business Manager'a tanıtmamız gerekiyor ve kurmamız gerekiyor. Bunları yavaş yavaş eğitimde işleyeceğiz. Hadi gelin Business Manager nedir? Nasıldır? Bir arayüzüne bakalım. Kontrollerimizi yapalım ve devam edelim. Tekrardan selamünaleyküm dostlar. Meta'nın Business Manager'da arayüzüne geldik. Buradan direkt böyle bir sayfada karşılaşacaksınız. Burada işletme ayarlarına git diyeceksiniz. Burada sizi böyle bir ekran karşılayacak tabii ki. Bu sol sütünde, yani şurayı bir işletme ayarı dediğinizde bir fabrikanın mesela müdüriyeti gibi düşünebilirsiniz. Burada reklam hesaplarımızı oluşturacağımız, kişilere atacağımız, sayfalara ekleyeceğimiz, reklam hesaplarını oluşturacağımız, Instagram hesaplarını bağlayacağımız, mesela reklam yönetimi yapacağımız Instagram hesabını buradan bağlayacağız. Reklam sayfalarını buradan bağlayacağız. Reklam hesaplarını buradan açacağız. Bu platformdan açacağız. Bu sayfadan açacağız.
Burası bildiğin müdüriyet gibi bir yer. Yani burayı böyle algılamanız lazım. İlerleyen zamanlarda yani saha diyelim, reklamları nasıl oluşturacağız, kampanyaları nasıl oluşturacağız, onlara da şuradan 3 noktadan reklam yöneticisinden seçeceğiz ve başlayacağız. Gelin şimdi bu işletme kısmını halledelim çünkü buralar çok önemli. Öncelikle size tavsiyelerimden biri, muhakkak hesabınıza bir kişi atayın. Neden diyeceksiniz? Her reklam verenin Meta'da başına gelecek bir şey var: reklam hesabının kapatılması. Eğer buraya bir kişi atarsanız kişi gelir buradan sizin reklamlarınızı yönetir. Burada sizlerin işleriniz aksamaz. Bunun için muhakkak kişi atayın. Onlara yetki verin. Ortaklar bölümünde ise müşterilerin datalarını topladınız. Reklamınız kapandı. Kendi Business Manager'e yüklemeniz için muhakkak ortak lazım. Ortaklarınızı da atamanızı tavsiye ederim. Burada başka işimize yarayacak bölüm hesaplar bölümü. Hesaplar bölümüne geldiğimizde sayfalar. Demiştik ya muhakkak bir sayfamız olması lazım. Burada muhakkak bir Facebook sayfamızı eklememiz lazım. Burada ekleyeceğiz. Onlar nasıl ekleneceğini de göstereceğim sizlere. Bu yeni bir Business Manager olduğu için bizlere bazı kısıtlamalar getiriyor. Burada da yeni bir Business Manager açtığımızda anlık hareketlerden kaçının. Mesela açtık mı Business Manager'ımızı? 1-2 gün elinizi sürmeyin. Veya Facebook sayfası oluşturun. Diğer tarafta oralardan postlar paylaşın. Yani çok hızlı acele ederseniz hesabınız kısıtlanabilir. Bir daha baştan başlayabilirsiniz. Uğraşmayın. Reklam hesabı bölümünde reklam hesabını bağlayacağız. Meta'nın bize koyduğu bir şart: sayfalar reklam hesabı, Instagram hesabı olmadan kesinlikle ve kesinlikle reklamlara çıkamayız. Burada WhatsApp hesapları var. Eğer varsa onları da ekleyebilirsiniz. Ama bu WhatsApp kesinlikle şart değil. Ondan sonra veri kaynaklarına geçelim. Burada kataloglar kısmı var. Bu tabi kataloglar kısmı herkesi ilgilendiren bir konu değil. E-ticaret yapanlar, web sitesinden alışveriş yapanlar için şart. Ama normalde Instagram'dan alışveriş yapanlar için şart değil. Bu veri kaynakları genellikle internet sitesi üzerinden yapanlar için şart olan, bilmeniz gereken bir bölüm. Mesela pikseller bir piksel dediğimiz bir kod var. Onu web sitesine yapıştırıyoruz ve web sitesinde bize oraya giren kişilerin datalarını, hangi sayfalara kaç kişi gelmiş, nereden gelmiş onların datalarını veriyor, kaç kişi sepete eklenmiş, kaç kişi alışveriş yapmış onların datalarını veriyor. Biz de onlara göre bir daha tekrardan pazarlama yapıyoruz. Reklamları onlara önüne gösteriyoruz. Alışveriş yapanlar mesela 1000 kişiyi geçtiği zaman tabii 100 kişi ödüyor da genelde 1000 kişinin üzerine çıkan daha verimli sonuç alıyoruz. Diyoruz ki artık tamam, sen bizi anladın Facebook, bize buna göre kişileri getir dediğimiz yer piksellerdir. Muhakkak web siteniz varsa pikselleri kurun. Umarım anlaşılmıştır burası. Çevrim dışı olay ve setler dediğimiz yer WhatsApp'tan alışveriş yapanlar vardır. Onların telefonlarını, e-maillerini bilirsiniz. Böyle bir Excel dosyası haline getirirsiniz. Dersiniz ki bu seninle alakalı olan bir şey değil. Benim elimde olan bilgiler. Bunları buraya girip bu müşterilerin benzerlerini Facebook'tan isteyebilirsiniz. Bir sonra bize lazım olacak bölüm, tabi bu yine internet sitesi sahipleri için geçerli domainler. Domainlerinizi de muhakkak Meta Business Manager'a domainlerinizi bağlayın, tanıtın. Bu da sizin için faydalı olacaktır. Burada bilmeniz gereken bölüm faturalar ve ödemeler. Burada dedim ya ilk başta ödeme bilgisinin yöntemleri buradan girebilirsiniz. Tabi bu daha yeni açtığımız için bu hesapta bazı kısıtlamalar var. Onları da yavaş yavaş Facebook size izin verecektir kullanmanıza göre. Burada ödemelerinizi yapabilirsiniz. Reklam hesaplarına göre ödeme çeşitlerine bağlamayı da her şeyi de göstereceğim. Bu sadece şu an bu videoda platformu tanıyoruz. Dönelim geriye. Burada daha bilmeniz gereken yer önemli yerlerden birisi de işletme bilgileri. Buraya muhakkak işletmenizi tanıtın. Buraya tanıttığınız zaman hem Facebook'un gözünde güvenilir biri olursunuz, hem de vergi numaranız varsa KDV ücretini Facebook sizden almaz. Ve mali müşavirinizle de konuşun. Bu kesilen faturaların da gideriniz olarak işletebiliyorsunuz. Bunun detaylı bilgilerini mali müşavirinizden, muhasebenizden alırsınız. Ve asıl sahada olan reklam yöneticisi dediğimiz yere geliyoruz. Burada tabii sayfalarımızda falan reklam hesabımızı kurmadığımız için burayı bize açmıyor. Ben kendi sayfam üzerinden devam edeceğim. Hemen kendi sayfama geçiş yapıyorum. Burada sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Kampanya, reklam seti ve reklam. Burada oluştur diyoruz. Burada yeni kampanya oluşturmak için geliyor. Burada reklam amacınıza göre bir reklam türü seçiyorsunuz. Mesela satışlarsa satışlar, etkileşimse etkileşim. Burada ben rastgele etkileşim seçiyorum ve devam ediyorum. Burada kampanya kurulumu için manuel olarak devam ediyorum. Burada kampanyamızın adını yazıyoruz. Burada açık arttırma türleri var. İşte etkileşimi seçtik. AB testler oluşturabiliriz. Burada kampanyanın genel bütçesini oluşturabileceğimiz bölüm var. Ve burada gereken ayarlamalar yaptığımızda ilerleyen bölümlerde izleyeceğiz. Ve diyoruz ve reklam setine geliyoruz. Reklam seti dediğimiz şey burada kimlere göstereceğimiz, hangi yaş dönüşüm konumu mesela reklam görenleri nereye yönlendireceğimizi, kimlere göstereceğimizi, reklam sayfalarımızı, Instagram'a dedim ya bağlayacağımız WhatsApp'lara, onları buraya gösteriyoruz. Bütçe planlarımızı buradan reklam seti bölümünden yapıyoruz. Reklamlarımız ne zaman yayınlanacak, ne zaman bitecek onları seçiyoruz. Ve hedef kitleleri nasıl oluşturacağımızı, hangi konuma reklam vereceğimizi, onları yaş aralıklarını, erkek mi, kız mı, hangi dilde konuştuklarını seçiyoruz. Burada reklam alanları var. Buradan seçiyoruz reklam alanları dediğimizde ve ilerliyoruz. Ve burada reklam görenlerin burada hedef kitlemizin karşısına çıkacak bölüm geldi artık. Artık burada son rötuşları yapıyoruz ve videomuz, işte yazdığımız internet linkleri, mesajımız, teklifimiz, her şeyimizi burada son kez ayarlıyoruz ve müşterinin karşısına çıkıyor artık. Mesela burada reklam oluşturma var. Görsellerimizi buradan tanıtıyoruz. İstersek buradan medya ekliyoruz. Görsel mesela buradan seçip ekleyebiliyoruz. Ve ana metnin başlığımızı buradan girebiliriz. Buradan bir eyleme davet varsa mesaj gönder, fiyatlar gibi seçenekleri seçebiliyoruz. Bu gibi düzenlemeler yaptıktan sonra yayına deyip reklamımızı yayınlıyoruz. Bu videoda Meta Business Manager'ı oluşturduk ve neler gerekli onları tanıdık ve Meta'nın ana hatlarını öğrendik ve Meta'nın bizden neler istediğini, reklama çıkmamız için neler istediğini öğrendik. Bundan sonraki videoda adım adım gerekenlerin hepsini oluşturacağız. Videoyu kaçırmamak için abone olun, beğenin ve linke tıklayarak zili açın ki videoları kaçırmayasınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın.